Merhaba, size özel bu derinlemesini incelemeye hoş geldiniz. Bugün gündemimizde Warren Buffett'ın efsane şirketi var, Berkshire Hathaway, kod adı B R K nokta B. Özellikle de şey dikkatimizi çekti, hani teknoloji hisseleri dün resmen çakılırken Berkshire nasıl oldu da farklı bir yol izledi. Dün piyasalar için pek parlak bir gün değildi biliyorsunuz, kıpkırmızıydı her yer ama Berkshire'ın hikayesi başkaydı. Gelin bu durumu biraz daha yakından inceleyelim. Ama başlamadan hemen bir hatırlatma. E, bu tür analizlerin devamı için kanalımıza abone olursanız bize küçük de olsa bir destek vermiş olursunuz. Çok seviniriz. Şimdi elimdeki verilere göre Berkshire Hathaway yani B R K nokta B Cuma gününü yüzde sıfır nokta on dört gibi ufak bir artışla kapatmış yedi yüz kırk sekiz nokta otuz iki dolardan. Hani tek başına bakınca belki ee işte denebilir ama
Ama işin rengi piyasanın geneline bakınca değişiyor. Aynı gün Nasdaq endeksi yüzde bir nokta doksan düşmüş, S and P beş yüz yüzde bir nokta on iki eksi yapmış, hatta bizim Borsa İstanbul BIST yüz bile yüzde bir nokta otuz dört gerilemiş. Yani piyasalar kan ağlarken Berkshire'ın böyle yeşilde kalması hem de üst üste üçüncü günde bunu yapması, evet, dikkat çekici.
Grafiğe baktığımızda da sanki Ekim sonundaki o yedi yüz on dolarlık dipten bir dönüş işareti var gibi değil mi? Son üç mum yeşil yanmış, yani alıcılar daha baskın çıkmış o günlerde. Bir toparlanma çabası gözüküyor.
Evet, grafiksel olarak kısa vadede bir yukarı yönlü hareketlenme, bir dip dönüşü sinyali var diyebiliriz. O dipten yaklaşık yüzde beşlik bir toparlanma olmuş ama tabii hemen gaza gelmemek lazım. Ee, önemli direnç seviyeleri de yaklaşık.
Peki ya şu meşhur teknik göstergeler, onlar ne diyor? Mesela R S I, göreceli güç endeksi elli dokuz seviyesindeymiş. Bu ne ifade ediyor?
R S I elli dokuz demek hissenin momentumu yani gücü, nötr bölge olan ellinin üzerinde pozitif taraf. Şöyle düşünelim, hani yetmiş seviyesi genelde aşırı alım, yani hissenin biraz fazla ısındığı bölge olarak kabul edilir ya, işte elli dokuz oraya daha yolu var demek. Yani yükseliş için potansiyel hala mevcut olabilir ama tabii tek başına R S I'ye bakılmaz.
Anladım. Bir de C C I var, o da yüz on dörtmüş.
Evet, C C I da Commodity Channel Index, onun yüzün üzerinde olması genelde kısa vadeli güçlü bir al sinyali, yani momentumun arttığına dair bir işaret olarak yorumlanır. Yani teknik açıdan bu iki gösterge, evet, hissenin şu an için güçlü durduğuna işaret ediyor, ivme yukarı yönlü.
Peki, peki. Ama asıl merak ettiğim nokta şu. Neden? Neden piyasa böyle çalkalanırken Berkshire farklı davrandı? Herkes satarken yatırımcı niye buraya yöneldi? Burası çok ilginç.
İşte işin sırrı aslında Berkshire'ın ne olmadığında. Yani bir teknoloji şirketi değil, sigortacılık, demiryolu taşımacı, enerji, sanayi, daha geleneksel, daha elle tutulur iş kollarında yatırımları olan devasa bir holding. Şimdi piyasalarda belirsizlik arttığında, özellikle de faizlerin yükselme eğiliminde olduğu zamanlarda yatırımcılar genelde ne yapar? Şeyden, hani gelecekte çok büyük karlar vaat eden ama riskleri de Daha yüksek olan, diyelim ki Nvidia gibi büyüme odaklı hisselerden biraz çekinirler. Onun yerine nakit akışı daha düzenli, karları daha öngörülü, daha stabil olan Berkshire gibi değer hisselerine sığınır. Dün yaşanan tam olarak buydu. Klasik bir riskten kaçış, yani risk off hareketi.
Yani Buffett yine bildiğini okuyor diyorsun.
Eh, biraz öyle görünüyor.
Ama bir dakika, şimdi Berkshire'ın portföyünde de devasa bir Apple hissesi var. E Apple da bir teknoloji devi sonuçta. Bu durum o değer hissesi tanımını biraz bozmuyor mu?
Çok güzel bir nokta. Evet, Apple pozisyonu gerçekten çok büyük, portföyün önemli bir kısmı. Ama burada iki önemli detay var bence. Birincisi, Apple artık sadece büyüme kategorisinde değil, muazzam nakit üreten, kar marjları çok güçlü, piyasaya oturmuş bir teknoloji devi aynı zamanda. Yani biraz değer özellikleri de taşıyor. İkincisi, Berkshire'ın ana iş kolları, sigorta, B N S F demiryolu, enerji yatırımları hala o klasik değer karakterini koruyor. Apple portföye dinamizm ve büyüme katarken şirketin genel kimliği hala o fırtınalı havalarda sığınılacak liman özelliğini taşıyor. Bu arada bu riskten kaçış sadece Amerika ile sınırlı değildi, onu da ekleyelim. Bizim BIST yüzdeki yüzde bir nokta otuz dörtlük düşüş, dolar T L kurunun kırk ikiyi zorlaması, bunlar Türkiye piyasasında da benzer bir tedirginliğin olduğunu gösteriyor. Yani küresel bir eğilim var ortada. Ve işin ilginç tarafı, bu yüksek faiz ortamı çoğu şirketin canını sıkarken Berkshire'a aslında yarıyor.
Nasıl yani, yüksek faiz nasıl yarar ki bir şirkete? Borçlanma maliyeti artmıyor mu?
Evet, borçlanma maliyeti artıyor ama Berkshire'ın durumu farklı çünkü kasasında yüz milyarlarca dolarlık devasa bir nakit ve nakit benzeri varlık var. Faizler yükseldikçe bu nakit yığını oturduğu yerden çok ciddi bir faiz geliri üretiyor. Yani başkaları için maliyet artarken Berkshire için kasadaki paranın getirisi artıyor. Hani adeta bir getiri musluğu işlevi görüyor bu yüksek faiz onlar için.
Vay canına, bu gerçekten ilginç bir detaymış. Bakalım bu durum daha ne kadar devam edecek. Bu arada bu analizler hoşunuza gidiyorsa, piyasanın bu karmaşık dinamiklerini bizimle birlikte çözmeye çalışmak keyif veriyorsa lütfen bu bölümü beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşırsanız da harika olur. Ve tabii ki henüz abone değilseniz abone olmanız bize en büyük destek. Peki biraz da ileriye bakalım. Hisse senedi şimdi yedi yüz elli dolar direncine yaklaştı dedin. Burası ne kadar kritik bir seviye?
Kesinlikle kritik. yedi yüz elli dolar hem psikolojik bir eşik hem de teknik olarak önemli bir direnç noktası. Eğer burayı güçlü bir alımla, yani hacimli bir şekilde kırabilirse, o zaman gözünü yedi yüz yetmiş beş dolardaki tarihi zirvelere dikebilir, oraya doğru bir hareket potansiyeli doğar. Ama tersi olursa, yani bu yedi yüz elli dolar direncinden bir satış gelirse, o zaman aşağıda ilk önemli destek seviyesi yedi yüz otuz dolar civarında bulunuyor. Oraya kadar geri çekilmeler, hani bu yükseliş trendi içinde bir düzeltme, bir nefes alma olarak görülebilir. Ama yedi yüz otuz doların altı biraz daha düşündürücü olabilir, dikkatli olmak lazım.
Anladım. Yani özetlemek gerekirse elimizdeki verilere göre Berkshire Hathaway piyasalar böyle fırtınalıyken Yatırımcıların sığındığı, temel olarak sağlam duran ve hatta mevcut faiz ortamından bile kendine avantaj çıkarabilen bir şirket profili çiziyor.
Aynen öyle. Bu durum, belirsiz zamanlarda neden değer yatırımının tekrar ön plana çıktığının, neden cazip hale geldiğinin güzel bir örneği aslında. Ama her zaman olduğu gibi altını çizelim, bu yaptığımız tamamen bir sohbet, bir analiz, kesinlikle bir yatırım tavsiyesi olarak algılanmamalı. Herkesin kendi araştırmasını yapması, kendi risk algısına göre karar vermesi en doğrusu.
Kesinlikle. Bu tür derinlemesine analizleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı tekrar hatırlatalım diyorum. Bize katıldığınız için çok teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim. Kapanışı yaparken dinleyicilerimize de bir soruyla veda edelim isterseniz. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Önümüzdeki dönemde piyasalarda bu gördüğümüz değer ve büyüme hisseleri arasındaki ayrışma devam eder mi? Yoksa teknoloji hisseleri tekrar sahneye çıkar mı? Yorumlarınızı merakla bekliyoruz.